Satranç Oyunları kanalından herkese merhaba. Tal serisinin yirminci bölümüyle karşınızdayım. Hazırsanız oyuna başlayalım. E dört, Tal merkeze piyon yerleştirdi. Filin ve vezirin çaprazını açtı. C altı, Kalokan savunması, D beş sürüşünü destekliyor. D dört, Tal merkeze ikinci piyonunu yerleştirdi. E beş karesini kontrol ediyor. D altı, oyun pirk savunmasına dönüşüyor. Burada genellikle D beş sürüşü yapılır ama siyahların amacı rakibi şaşırtmak olabilir. At C üç, D beş ve E dört karelerini kontrol ediyor. At F altı, E dörde baskı uyguladı. F dört, F piyonunu merkez mücadelesine dahil ediyor. E beş karesini kontrol ediyor. Vezir B altı, vezir B iki ve D dört piyonuna baskı oluşturuyor. C bir filini B iki piyonunu savunmakla meşgul ediyor. At F üç, at doğal gelişim karesinden oyuna girdi. D dördü desteklerken E beşi kontrol ediyor. Fil G dört, D dördü destekleyen atı açmazı aldı. Ata dolayısıyla D dörde baskı uyguluyor. Fil E iki, açmazdan çıktı, rok hazırladı. At B D yedi, atını gelişti. E beş, alan kazanıyor ve atı istiyor. At D beş, at D beş karesine yerleşti. C üç atına baskı oluşturuyor. Kısa rok, şahını güvenli konuma getirdi. Kalesini F dikeyinden oyuna sokuyor. At alır C üç. Tal'in piyon yapısını bozuyor. B alır C üç. Değişimler sonunda Tal'in C dikeyinde duble piyonu var. Ama C üçe gelen piyon D dördü destekliyor. Ve Tal B dikeyinde yarı açık bir at kazandı. E altı, filin çaprazını açarken D beşi kontrol ediyor. At G beş, filin çaprazını açtı. Filleri değişmek istiyor ve rakip şah merkezdeyken hızlıca saldırı oluşturmaya çalışıyor. Fil alır E iki, vezir alır E iki, vezir fili yiyerek gelişti. H altı, atı istiyor. Tal'den mükemmel bir at fedası geliyor. At alır F yedi, çift ünlem. At kaleyi istiyor. Bu at alınmalı. Şah alır F yedi, atı aldı. F beş, F dikeyini açıp şaha ulaşmak istedi. D alır E beş. Açmazlı olduğu için E beş piyonu alınamıyor. F alır E altı şah. Çatal attı ve F dikeyini açtı ama bu piyon boşta. Şah alır E altı, piyonu alıyor. Kale B bir. Tal'den mükemmel bir kale fedası geliyor. Vezir alır B bir, kaleyi alıyor. Vezir C dört. Şah çekiyor. Şahın seçenekleri sınırlı. Mecbur koyu renkli karelere kaçacak. Şah D altı. Fil A üç. Açarak şah çekti. Şah C yedi.
Kale alır B bir. Tal veziri kazanıyor. Fil alır A üç. Fili aldı. Bu konumu incelediğimizde Tal'in kaleye karşılık kalesi, kale, at ve file karşılık veziri var. Ama siyahların şahı güvenli bir konumda değil ve taşlar arasında uyum yok. Vezir B üç, çatal attı, fili ve B yediyi istiyor. Fil E yedi, fil tehditten çıktı. Vezir alır B yedi, şah çekiyor. Şah sekizinci yataya inerse Tal tempoyla şah çekerek kaleyi alır. Şah D altı, D alır E beş, şah çekiyor ve D dikeyini açıyor. At alır E beş, piyon alıyor. Kale D bir, şah çekti, şah C beşe giderse şah C beş, vezir B dört ile bir hamlede mat olur. Kaldığımız yerden devam edelim. Kale D bir, şah E altı, şah tehditten çıkıyor. Siyahlar fırsat bulursa yapay rok yapacak. Şah güvenliğini sağlarsa unutmayalım siyahlar materyal olarak önde. Vezir B üç, şahın F yediye arka sıraya kaçışını engelliyor. Şah F beş, şah tehditten çıkıyor. Kale F bir, şah G altıya giderse vezir tempoyla E altıya girer ama yine de en iyi tercih buydu. Şah E dört, kale E bir, şah çekti, şah F beş, G dört. Şah piyonu yerse at boşta kalacak. At piyonu alırsa at alır G dört, vezir E altı, çatal atar, şah G beş, vezir alır E yedi. Tal fili kazanırdı. Nerede kalmıştık? G dört. Şah F altı, kale F bir, şah çekti, şah G altı, vezir E altı, çatal atıyor bu konumda siyahlar. Fil F altı kapatırsa fil F altı, vezir F beş şah çeker, şah F yedi zorunlu, vezir alır E beş. Tal atı kazanırdı. Fil açmazlı olduğu için vezir alamıyor. Kaldığımız yerden devam edelim. Vezir E altı. Şah H yedi. Şahını güvenli bölgeye saklıyor. Vezir alır E beş. Tal atı aldı. Alet öne geçiyor. Kale H E sekiz. Vezirle kalesini aynı dikeye getirdi. Fili açarak tehditler oluşturmak istiyor. Ayrıca H sekiz karesinde şahına yer açtı. Kale F yedi. G yedi piyonuna baskı uyguladı. Vezir alır G yedi bir hamlede mat istedi. Fil F sekiz. G yediyi korudu ve kalenin dikeyini açtı. Veziri istiyor. Vezir F beş. Şah çekiyor. Şah G sekiz. Şah F iki. Oyun sonunda şahını aktifleştiriyor. Fil C beş. Şah çekti. Vezir kalenin savunmasına bağlı. Tal fil alırsa kaleyi kaybeder. Şah G üç. Kale E üç. Şah çekti. Şah H dört. Şah tehditten çıktı ve saldırıya destek olacak.
Kale A E sekiz. E dikeyinde kalelerini çiftledi. Kale alır G yedi şah. Tal kale feda ediyor. Bu kale alınmazsa şah sekize giderse vezir H yedi bir hamlede mat var. Bu yüzden siyahlar kaleyi almak durumunda. Şah alır G yedi, kaleyi alıyor. Vezir alır C beş. Tal fili aldı. İki kaleye karşılık veziri var ama siyahların şahı çıplak ve piyonları birbirine bağlı değil. Tal şah çekerek tehditlerle bu piyonları toplayabilir. Kale sekiz E altı. altıncı yataydan piyonları koruyor ama A yediyi bıraktı. Vezir alır A yedi. Piyon aldı, şah çekiyor. Şah G altı. Vezir A sekiz. sekizinci yataydan şah çekebilir. Şah F altı. A dört. Tal geçer piyonunu sürüyor. Şah E beş. Şahını aktifleştiriyor. Piyonlara basmak istiyor. A beş. Piyon terfi karesine yaklaşıyor. Şah D beş. Vezir D sekiz şah. Şah C beşe giderse şah C beş. üç hamlede mat var. Bunu size bırakıyorum. Cevabı yorumlara yazabilirsiniz. Kaldığımız yerden oyuna devam edelim. Vezir D sekiz. Şah E dört. A altı. Piyonun terfi etmesine iki adım kaldı. Şah F üç. Siyahlar mata oluşturmak istiyor. A yedi. Tal'in vezir terfi etmesine bir adım kaldı. Kale E iki. Kale alır H iki. Bir hamlede mat istedi. Vezir D üç. Şah çekiyor. Kale altı E üç. Veziri istedi ve kale alır H iki. Mat tehdidi var. Tal vezir alır E üç ile şah çekiyor. Kaleyi kırıyor ve siyahlar oyunu terk ediyor. Bu konumda kale alır E üç yapılırsa tal A sekiz sürüp vezir terfi edecek. Şah alır E üç yapılırsa bu sefer siyahlar G üç karesinin kontrolünü bırakıyor. Tal A sekiz sürüp vezir terfi eder. Kale alır H iki, şah çekildiğinde şah artık G üç karesine kaçabilir. Bu devam yolunu gören siyahlar oyunu terk etti. Siyahların terk ettiği konumda videoyu bitirelim. Vezir alır E üç. Analizi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.